Arkadaşlar videoya geçmeden önce hepinize birer birer çok teşekkür ediyorum. Gerçekten böyle bir şey beklemiyordum ben. Daha on beş saat oldu videoyu atalı ve iki bin beğeniden fazla geldi. Siz böyle destekleyin. Ben iki elim kanda da olsa size içerik üretirim. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok sağ olun. Beni çok mutlu ettiniz. Çok duygulandırdınız. Fazla lafı uzatmayalım. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, ben Bahadır. Hepiniz sıfırdan Battle Priest kırk üçüncü bölüme hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi en son artı iki F O V, artı sıfır Heroes, Dual bir Lilime, artı iki S A S yaptık. Ee, iki parça S V S C, iki tane Old Opal, bir tane de busumuz, üstüne de iki yüz kırk iki M paramız var. Şimdi ben birkaç item daha alacağım. Sizi fazla sıkmayacağım. Pazarda çok sıktım son dönemlerde biliyorum. Daha çok oynamaya çalışacağız artık oyunu. Yani farm atacağız birlikte, farklı şeyler yapacağız. Pazar çarında üç beş M'lik bir şeyler olursa olur. Şimdi bunları ben satacağım. Sonra, e, bir tane Old E P almak istiyorum. Bir de artı yedi Iron Impact ve artı yedi D S almam lazım. Sonra da C Z'yi ufaktan çıkarız. Keyifli seyirler. Dostlar buya attım itemleri. Hiç uğraşamam artık. Bir an önce farm'a başlamak istiyorum. E, dokuz M'lik kumarımızı oynayacağız bakalım. Ulan şundan bir güzel bir item atsa da Laps'i çarı desek süper olur. Ne verdi? S V S C verdi. Süper. dokuz M gitti. Demin otuzlu S V S C'yi on bir M'e buya atmıştım. dokuz M'e geri aldım üç tane. Hayırlı uğurlu olsun. Fazla aramayacağım artık. Buyla uğraşmayacağım. Antarktika zaten izleyicimiz. Onun iyisini çekiyorum altmış beşe. Hayırlı uğurlu olsun ona. Şöyle takalım iyi. Bakalım A P'miz kaç olacak. Sadece sekiz iyi varken üç K oluyordu. Şimdi nasıl olacak ona bakıyoruz. iki bin dokuz yüz oluyor. Olsun. Ama gördüğünüz gibi rezistanslarımız hayvan gibi. Canımız hayvan gibi. Ben şimdi bir de şey yapacağım, tam bu, e, H P set muhabbetini ayarladıktan sonra baya güzel bir canımız olacak arkadaşlar. Akacağız, kokacağız. Sağlam oldu çar şu an yani normale göre. Bir tanesini takılmadık mı? Şunları takılmamışız. iki bin dokuz yüz A P'miz var. Çar şu an gerçekten sağlam. Yani gelip kesemezler kolay kolay. Bakalım birlikte C Z'de göreceğiz neler olacak, neler olmayacak. Keyifli seyirler. Şuradan bir tane de Old H P alıyorum arkadaşlar. beş M. Old Health Necklace bulamadım. Bu da güzel. Bunu alıyorum. Bunun almamdaki sebebim Undi için kullanacağım arkadaşlar. Bu üç yüz H P veriyor benim bildiğim. Şöyle bakalım bir. Şu Undi'yi sil. Şu an acayip bir lag var. Video yüklüyorum. Şunu da takalım. Şimdi bakalım H P'miz kaç olacak kemiksiz. yedi bin dokuz yüz oldu. Şunları geri takalım. Bunların hepsini kilitleyeceğim. sekiz Undi set yapmayı düşünüyorum. altı bin altı yüz oldu. Gayet güzel, gayet worth. Bunu Undi set falan ayarladıktan sonra, level'i yükselttikten sonra sekiz K'ya dayandırırız dostlar.
Artık birazcık para kasalım. Canavar keselim. Evet dostlar, D C Pre'den aldık keşimize bir dört yüz keş ekledik. Bir tane de peri aldık otuz günlük. Bunu takalım. Draki'ye geçelim. Evet, ilk Draki'yi bitirdim. Ee, iki tane de boss kestim arkadaşlar. X P biraz alabilmek için. Bir tane shell attı sadece. İkinci Draki'ye geçelim. Bakalım oradan drop alabilecek miyiz? Evet, ikinci Draki'yi de bitirdim. Ee, bakalım bundan ne drop almışız. Bundan da hiçbir şey alamadık. Hemen hızlıca son Draki'ye girelim. Bakalım drop alabilecek miyiz? Evet, yeni itemlerimizle e, ilk üç Draki'mize girdik ve yani hevesle başlayıp hiç drop alamadık. Olsun. Yıkılmıyoruz arkadaşlar. Tam gaz devam ediyoruz. Bu hafta ve önümüzdeki hafta akşam dört gece on iki çalışacağım. J R'ler o yüzden iptal. Onun dışında da gece rahat farm atabileceğim. Videolar biraz daha yoğun gelebilir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdi videomuza devam edelim. Evet, yeni bir güne merhaba. Şimdi burada hemen bir dokuz M yiyelim. Tabii önce bir D C flash'ımı basacağım ben. Yani şuradan bir lunar tatlı aldık. Nereden baksanız bir buçuk G B para harcamışızdır. Bir kere daha gidiyorum. Hop güm. Bir Magpi daha verdi. Bu Magpi'leri ne yapacağım bilmiyorum. Mage ile Draki girersin. Olabilecek budur. Bir Draki'lere devam edelim. Devam. Arkadaşlar ilk Draki'de elektrikler gitti. İkinci Draki'de de telefona bakarken süreyi kaçırmışım. Bir tek bu Draki'yi tam anlamıyla bitirebildik. Üçüncü hakkımızı yani. Ondan da hiçbir şey alamadık. Neyse bakalım, bir sonrakinde belki drop alırız. Bir C Z'ye çıkalım, biraz gezinelim. Dostlar trendlere geldim. Şöyle bir on dokuz dakika S V S C'm var. Bunu değerlendirmek istiyorum. on dokuz dakika falan burada duracağım. Bir tane M S, bir tane Scroll aldım bu arada. İki tane kestim. İkisinden geldi bu droplar. Şimdi devam edeceğim. on dokuz dakika duralım bakalım. Tabii üstümüz dolarsa döneriz. Gördüğünüz gibi böyle bam güm vuruyoruz. iki atıyor. İ ile vursam tek atacağım. Bakalım biraz kasayım ben. Size geri dönüş sağlarım. Yani biraz farmladım. iki M S aldım, ardı ardına attı. iki tane Ippon Scroll aldım. Sonra bir tane Asas'ta bir buçuk saat kapıştık orada. Bayağı uzun sürdü. En sonunda kesti. Kesemiyorum abi yani. on canı kalıyor, kaçıyor. Anladınız mı? Tilt oldum. Ama çok sağlam olduğu zaman çarp üç atacağız arkadaşlar. Bir tane de Iron Neck okey. Şimdi geldik bakalım. Ee, Boro'da takılacağız. Birileri kasıyor burada büyük ihtimalle ya da gelecekler. Ne kadar kasabileceğiz bilmiyorum. Öğlen saat bir. Bakalım hayırlısı. Dostlar Boro'dan bizi kovdular. Balrog'dayız. Bir tane yanlışlıkla Dragon göğüslük katsa kafi. Çok durmayı düşünmüyorum. Ya bir yarım saat kırk dakika falan farmlayacağız. Sonra göreceğiz bakalım. Dostlar Lüfer'de takılırken X Clan'a girdim. İki tane M S almıştık bildiğiniz gibi. Şimdi o M S'lere giriyorum. Onun dışında bankada bir dörtlü G N M var önceden kalma. Bul-, bulabilirsem Titan Parti falan X P bırakmayı düşünüyorum içeri bir altı, yedi, sekiz, on, on iki saat yani.
Bu arada hiçbir şey alamadık. İkinciye de girelim. X P'mizi kasalım. M S'den M S aldık arkadaşlar. yüzde yirmi beş oldu. Bakalım. Bakalım. M S'den M S aldığın zaman genelde o M S'den drop alırsın. Bakalım M S'den M S aldığımız M S'nin içinden drop atacak mı? Bakalım alacak mıyız drop? Bunu Iron Impact'le kesesim geldi şu an. Daha hızlı olur hem. Hadi yavrum bir rol. Bir old roll. Bir old roll at. İki gündür dokuz M dokuz M yanıyorum. Old roll lazım. Bam. Yine drop alamadık. Hadi sonuncuya bakalım. Evet, en son boss'a geldik. Artık bundan eminim arkadaşlar drop alacağıma. Drop alamıyorduk hiç. Ama bu sefer gerçekten geliyor drop. İzleyin bak. Eğer bundan drop almazsak, benim adım da Bahadır'sa, şöyle söyleyeyim. Bundan gerçekten drop almazsak, benim adım da Bahadır'sa bir şey olmaz. Bakalım atmamış drop. Yapacak bir şey yok. üçte sıfır. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlar işe gideceğim. Gitmeden önce taksiye bıraktım çarı. Burada akşam e, saat on ikiye kadar kasacak. Bakalım yüzde kaç kasar görürüz. Oturuyoruz, göreceğiz. Keyifli seyirler. Dostlar e, uzun bir süredir oynayamıyorum. Çok yoğundu işler. yüzde otuz üç nokta altı oldu. Takside kastım. Orada sürekli kasmaya devam edeceğim. İşte olduğum zaman adama para veriyorum mesela. sekiz saat için on M veriyorum. Kasıyor çar. Genie ile aynı. D C Premium'lu olduğu kadar bir de X Plan'a girdim. Orada devam ediyorum. Onun dışında paramız eksiye doğru gidiyor. Çünkü farm atamıyorum. Ve bir de her gün bu asidi deniyorum. iki G B'miz vardı. bir buçuğa doğru yaklaşıyor. Onun dışında e, J R'lere de giremiyoruz. Bayağı sıkıntı. Bakalım şuradan bir aksesuar box alıp ortalığı kavuralım hadi. Evet, Magpie Transfer aldık. Hiç hoş olmadı. Şimdi günlük drakimize girelim. Bakalım drop alabilecek miyiz? Dostlar ilk drakimizden hiçbir şey alamadık. Bir tane shell aldık sadece. Şimdi bir sonraki drakimizde ben full izleteceğim size ve hızlı oynamaya çalışacağım. Magpie basacağım. Şerif kıracağım. Bir de atak S C kıracağım. Bakalım on dakikada bitirebileceğiz mi? Şu an çünkü sıralamanın dışına çıkmışız. üç gün kaldı. dört gün kaldı sıfırlanmasına. Farklı bir içerik olur. Deneriz bakalım ne kadar hızlı yapabileceğiz. Ben bir itemleri falan ayarlayayım. Arkadaşlar Magpie'ye dönüştüm. Atak S C, Def S C bastım. Bir de Şerif kırdım. Şu an atağım bin dokuz yüz elli yedi. Tabi şimdi e, kitap falan da basacağız. Şuradan elli tane de alayım, üstüne bulunsun. İçeride de şey alacağım bu. E, camlar var yani on K cam full yani ondan alacağım. Şimdi ilk başlarda direkt seri seri keseceğim. Ondan sonra da e, bir duracağım, pot falan alacağım, buff falan basacağız. Bakalım neler olacak birlikte göreceğiz. İlk odada şeye gerek yok, perimiz dursun. Şöyle hazır. Başlayalım arkadaşlar. Hemen hiç şeye basmadan şuradan devam. Aslında burada M P R de kullanabilirim. Ama olsun, R P R'sini yaparız. Hızlıca, hiç beklemeden. Sırasını neredeyse biliyorum. Ama umarım hiç kaçırmam. Kaçırırsam sıkıntı çünkü sırasını. Şimdi bekleyeceğim.
Şurada bir yerde miydi? Bak yine unuttum direkt. Aynen doğruymuş. Şöyle. Burada önemli olan mana potu can potu dengesini ayarlamak son bosslarda. altı dakikaya kadar gidebilirsem bosslara çok güzel olur. Sonra nasıl olur bilmiyorum. Şöyle devam edelim. Hiç bekletmeden diyecektim. Bir hemen e, H P setimi takacağım. E, H P'mizi arttırdık. Şunları tekrar geri yiyelim. Bu arada Draki'de artık M A C P basılmıyor mu? Basılmıyormuş. Ben M A C P ile girdim zannediyordum. Demek ki mage'ler artık sıralama yapamayacaklar. Neyse fazla ne kadar kaldı bunun? otuz sekiz saniyede geçeriz. Hadi başlayalım. Bir tanesi şeyde kaldı şu an. Şu an mesela bir saniye kaybettim. Burada çok önemli. Her bir saniye aşırı önemli dostlar. Kaybetmemeniz lazım. E gerçi ben on bir dakikada, on buçuk dakikada falan yapsam bana yeter. Ben çünkü ilk ona falan oynayamam. Çünkü onlar manyak gibi oynuyorlar abi. Adamlar sekiz dakikada, yedi dakikada bitiriyorlar. Full item bile girsem ben dokuz dakikadan önce bitirebileceğimi zannetmiyorum. Tabii denemek lazım. Antrenman yapmak lazım. Tamam, şu an bir dakika yedi saniye. Normal zaten, ben normalde de böyle geliyor. Bakalım. Şöyle şuradan şimdi ben şu potu alacağım bak. H P yedi K yapıyor. Bundan yüz tane alsam sekiz M mi yapıyor? Evet, elli tane alacağım. dört M gitti. on tane daha alacağım. Tamam, bu altmış M dursun burada. Şöyle koyalım. Bu direkt fullleyecek benim canımı. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu arada Master skill'imi de koymak istiyorum. Şuradan bir de priest taşı alalım. on tane alsak yeter. Master skill'imiz ne? Şunu attığım zaman Magic Resistance yapıyor. Armor basalım kendim. Niye armor basamıyorum? Aa, Scroll of Armor basmışım zaten. Çok güzel. Şimdi buradan let's go dedim. Evet, bir saniye kaybetmek benim en çok şey yaptığım olay. Bari bir tane Weapon Breaker falan atsa büyük odalara gelince. Çünkü şimdi çıkartacağım periyi. Atağa geçeceğim. Daha da geçmeme gerek yok aslında atağa da. Şu an zaten iki bin dokuz yüz seksen dört H P'm var. Şeyi taktığım zaman üç bini geçecek. üç bin elli falan olacak. Artı sekiz I I'ye geçtiğim zaman A P'm arkadaşlar üç bin üç yüz olacak. Ondan dolayı bayağı tatlı olacak tabi ama biz biraz uzun sürecek artı dokuz, artı sekiz Iron P almak. Benim isteğim artı yedi H P X B B almak. I I almak. Artı yedi H P X. Yani şu an tek atıyorum. Bayağı tatlı. Şurada çıkacaklar hemen. Sonra devam.
Hiçbir şey olmamış gibi. Şöyle şu görsün. Ay tek atamadım buna. Bu ne demek oluyor? Ufaktan şeyi çıkart. Tamam, kalmadı. Çok iyi. Repair var mı bunda? Çok var. iki dakika on dört saniye. Kötü ya sanırım. Aa şeye indik lan. O kadar da aşırı kötü değilmiş. Bunları tek atabiliyor muyum? Atıyorum. Ama bundan sonrakileri tek atamayacağım sanırım. Deneyelim bakalım. Belki atarız. Hiç belli olmaz. Vallahi vuruyoruz çatır çatır. Şu anlık bir sıkıntı görmedim ben. Ulan. Neyse artık şeyi takalım. Şey bitmiş bile zaten. üç bin kırk bir A P'm var şu an. Bu şekilde oynayacağım. Bir de şunu öldürdük mü? iki dakika elli yedi saniye. Not bad bence. Hemen peri ile toplayalım gördüğümüzü. Belki bir pombire alırız. Ama ben zannetmiyorum, atmıyor çünkü. üç gündür de alamadık. Dropları kaldırdılar herhalde. Şöyle heal'imi basayım. Bir sonraki dinlenme yerinde her şeyimi yenilemeyi, yenilemeyi düşünüyorum. üç bin kırk bir A P'miz, her şeyimiz okey. iki dakika, iki dakika okeyiz. Hadi gidelim. Hızlıca bunlara tek atabilirsem çok güzel olur ama zannetmiyorum tek atabileceğimi. R combo ile tek atıyorum. R combo'yu kaçırmazsam olur. Neyse güzel vuruyoruz zaten. Diyecektim, bir tanesini sektirdim. Bir tane daha sektirdim. Sektirmemem lazım hiçbir şekilde. Evet, bunlara tek atılmıyor. Bunlara iki. İşte bu durumlarda üç buçuk K P ile tek atacaksın. Her bir kestiğin canavardan bir saniye kar edeceksin. O şekilde işliyor sistemi. <clears throat> Hemen hızlıca bosslarını da keselim. üç dakika otuz saniye oldu. Bunların mesela ben videoyu yaptıktan sonra izlerim. Bir yere not ederim. Bir sonraki denememlerde buralara kaçıncı saniyede gelmişim onu görürüm. Ya da Drake için mesela bir dostlardan birinden artı dokuz Hellbreaker falan alsak denemek babında ne kadar hızlı bitiriyoruz onu görmüş oluruz. Şu an bitirdik bu kısmı da. üç dakika kırk dokuz saniye. Şöyle ben hemen üstlerinden geçeyim. Belki item vardır. üç dakika kırk dokuz saniye. Gayet worth. Şerif'i takacağım. Bir R P R yapıp üstümde artı malzeme yenilemek istiyorum. Bu saatten sonra artı A C için durmam büyük ihtimalle. Şöyle devam edelim. Şu F bire duratımı da koyayım da. F bir şu kısma durat koyacağım. Böyle dursun burada. Çünkü bunu bastıktan sonra o gelen iteme durat basmam lazım. Health bonusumu giyeyim. Şöyle üç, dört bin dokuz yüzdü. yedi bin dokuz yüz. A şeyimiz var. Armorumuz var zaten. A P'miz iki bin doksan dört. Bastık bunu. üç bin kırk bir oldu. Hemen hızlıca gidiyoruz. Bunlardan sonra topallar var.
Biraz yavaş girdim. Evet, A P'nin bir iki yüz daha artması lazım ki bunlara tek atayım ben. O yüzden zorlanıyorum. İstemsizce potlara da bakıyorum bu. Pot diyorum, droplara da bakıyorum ya kutulara. Evet, bunları iki atıyoruz. O bizi beşer beş saniye falan geriye atacak. Ama elimizden geldiğince hızlı olacağız işte dostlar. Dediğim gibi. Aha. Oha, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Superior Draki Box aldık. Ve normalde almayacaktım. İstemsizce tıkladım. Oyun bana bunu kendi verdi gibi hissediyorum şu an. otuz M. Bütün ettiğimiz zararı karşıladık. Vallahi bayağı sevindirici oldu bu olay. Şeyini tıkladım. Weapon Breaker atmadı, atmadı, atmadı. Bir anda laps diye atıverdi kutuyu. Açıkçası bayağı mutlu oldum ben dostlar. Şimdilik ama şimdi bu, bu dakika ne oluyor lan? Ne oldu? Neredeyim ben? Abi nasıl bir baksın sen ya? Gözünü seveyim ya. Ya bak yapma işte bunu. Lan Kinart. Abi bak. on numara gidiyorduk ya. Vallahi on numara gidiyorduk. Bir daha mı deneyeceğim ben şimdi bu kadar hızlı bir şekilde? Neyse aynı yere bakalım ne kadar geleceğiz. Şimdi ben tohum atmak zorundayım. Şaka gibi ya. Ne Superior Draki Box aldık. Yapacak bir şey yok dostlar. Bug'a girdi. Saçma sapan bir bug yüzünden o kadar emeğim boşa gitti şu an benim. Devam edelim. Evet dostlar, şimdi geldim. En sondayım. Bir tık gerideyiz. Yani bir on beş yirmi saniye kaybettik. Yapacak bir şey yok. Şu an A P'm okey. Lafı fazla uzatmadan hadi bakalım girelim atlara. Burada yanmamam lazım. Hiçbir şekilde cereyana kaptırmaması lazım beni. Ben normalde altıncı dakikada altı beşte falan altı buçukta falan büyük bosslara gelmiş olmak istiyordum. Ya büyük bosslarda kilitlenmezsem herhalde bir şeyler olur. Ama neler olur bilemem. Ya Char bu, bu taraflarda ezik kalıyor gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle hemen şeylerimi de alayım. Bunları böyle keseceğim. Bunlar kitlemediği için rahat rahat combo yaparak oynayabilirim. Yani bir on bir dakikada bitirebilir miyim onu düşünüyorum. Char normale göre bayağı sağlam çünkü şu an.
Yani kutuları al, <laughs> kutuları da alıyorum istemsizce. Superior Draki Box'ı almamız bayağı işimize yaradı bizim arkadaşlar bu arada. Yalan söylemeyelim. Bir saniye daha kaybettik. Ya çarımız full artı full olduğu zaman ne kadar sürede bitiririz bilmiyorum. Ama mana derdimiz bayağı sıkıntı yaratacak bize. Mana pot dengesini iyi kurmamız lazım. Bir anda tek yemek istemiyorum boss'tan. Gördüğünüz gibi bayağı kötü gidiyoruz şu an. Ya mesela normal B P altı elli dokuzda bitirmiş adam, anladınız mı? Bitirmiş o sürede. Onu nasıl yapmış bilmiyorum. Hemen hızlıca gidelim bakalım boss'umuza. Şimdi şöyle bir taklaya gelmeyeyim ben. Hadi bakalım başlayalım. Böyle keseceğim bunu. Risk atmayacağım hiçbir şekilde. Canım üç binin altına inerim ben potu basacağım. Bak şu an mana pot dengesini yapamadım. Süper. Hemen şimdi Malis'i atacağım yeni canavara. Dönüyorum etrafında artık. Elimden geldiğince oynamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bak pot dengesi gidiyor işte. Mana potuna bir çözüm bulmamız lazım da. Hellbreaker arkadaşlar. Mananız yetmiyorsa Hellbreaker. Başka bir olayı yok yani bunun. Galiba demin kitap basmadım ben. Oh yeah. Maşallah. Himmet abi abanıyor abanıyor. Ben bunu nasıl öldüreceğim lan? iki yüz on ikili bir at arıyor beni. Bir bu eksikti. Telefona bakamam şu an. Kardeşim İstanbul'dan gel çalış deseler bile bakamam telefona. Çünkü Draki rekoruna gitmeye çalışıyorum ama gördüğünüz gibi çok kötü. Kaç tane pot harcadım kim bilir bilmiyorum ya. Gitsin arkadaşlar. beşe mi harcadık şey alacağız diye. on beş emli kutuyu alacağız diye. Hadi bakalım. Şuna bir de şey çakayım ben. Malis. Ne kadar iş yapar bilmiyorum. Her şeyim basılı şu an benim.
Ana boss çok vuruyor. Onunla çok dikkatli olmam lazım. Kitleme babam, kitleme. Hayır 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 hayır. Bir tane daha, tamam basayım potu. Şimdi bir tane daha pot basacağım. Şey bitiyor, kitap bitiyor. Kitabı ayarlamam lazım. Kitap bitti, mana potu bastım kitliyken. Bir kere daha vursun, cam potunu da basacağım. Video çok uzadı ama bilmiyorum ya nasıl oynadığımı görün. Bana da iyi oynayan arkadaşlar yardımcı olsunlar. Bunu böyle yap, şunu böyle yap diye. Tamam, şimdi devam. El sakkara çakalım şunu. Hadi bakalım vira bismillah. Ya Allah. Bak nasıl vuruyor, görüyor musunuz? Çok vuramadı o kadar da. Bir anda tek atacak, ondan korkuyorum ben. Mana potu dengemi kaçmadan slide atıyor. Canavara bak. Ya böyle bir şey yok ya. Tamam ben de slide atıyorum da sen niye bu kadar çok slide atıyorsun? Düşünsene şimdi o kadar uğraştık geldik. Şey yapıyor gelip. Respawn olacak. Gitme o kadar. Vallahi kardeşim bu kadar geldim. Hiç kusura bakma. Abanacak bir şey yapacak galiba. Ulan atak S C'ler bitiyor. Def S C'ler bitiyor. Bam gün vuracak şimdi. Her şey bitiyor şu an. Hadi oğlum öldün öldün. Vallahi öldürdük. Helal olsun. Drake Commander beş. altmış beş milyon da exp alacağım bu arada. Bunu bitirmemiştim daha. on bir dakika kırk iki saniye. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım ilk yüze girebildik mi? on iki, on iki buçuk, on iki kırk falandı benim yeni sıralamam. Bu sıralamayla ilk yüze girebileceğimizi düşünüyorum ben. Bakalım göreceğiz. Bu arada beş tane Commander Badge oldu. Ben bunları biriktiririm ya. Bütün bossların hepsini kesmeyi düşünüyorum bu kısma kadar. Niye kabul etmedin kardeşim? Ha. on bir dakika kırk iki saniye. Bu ne görev verdi bana? Şeyden mi bitireceğim? Maradon'dan mı? Lüfer'den mi? on bir kırk iki gayet güzel bir süre. Hadi bakalım. Bu arada otuz M kastık direkt <laughs> bölümde. Ya J R'lere giremediğimizden dolayı sorun oluyor dostlar. Yoksa biliyorsunuz J R'lere girdik mi? O J R'den önce falan bir yarım saat bir saatte C Z farmlıyoruz. Günlük otuz M'i yapıyoruz. Offrun değilimdir inşallah.
I C diyeceğim burada. üç K. seksen dokuzuncuyum. Bana yeter. İlk yüzde bitirelim. Bir tane şey alacağız. Old Supply Box alacağız. Old. O yeterli. Ee, onun dışında birinci altı buçuk dakikada yapmış. Nasıl yapmış bilmiyorum. S T R Priest. Bu bölümde böyle olmuş olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Son sekiz S T R setimiz, duvar bilgilimemiz, artı iki F O V, artı sıfır Heroes'umuz ve artı yedi Iron P M'imiz var. Ee, çok seri kasmak istiyorum. Bir leveli birazcık yükseltip seksen üçe dayasam itemler için çok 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 daha uğraşacağım. Serimiz çok güzel gidiyor. Çok teşekkür ediyorum attığınız güzel yorumlar için, güzel beğeniler için. Video zaten uzadı, iyice uzasın. Fazla söze gerek yok dostlar. Draki oldu bu bölüm neredeyse tamamen. Şimdi ben hem çara expo bırakayım hem de editi yapayım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.